Bu izlediğiniz görüntüler 500 milyondan fazla insanın aynı anda kutsal sulara girdiği MahaKumbhMela Festivali'nden. Ve evet, bilim insanları bu tür devasa toplu etkinliklerin yeni salgınların tetikleyicisi olabileceği konusunda ciddi uyarılarda bulunuyor. Hindistan'da düzenlenen MahaKumbhMela, dünyanın en büyük dini toplanması. Hindu inanışına göre Ganj, Yamuna ve efsanevi Sarasvati nehirlerinin kesişim noktasında yıkanan kişi tüm günahlarından arınır ve yeniden doğmuş gibi olur. Bu festival her 12 yılda bir düzenleniyor ve sadece 2013 yılında 55 gün süren etkinlik boyunca yaklaşık 120 milyon kişi katıldı. En yoğun günlerde ise bir günde 30 milyon kişi aynı nehirde yıkandı. Bu kadar büyük bir insan hareketliliği ve ortak su kullanımı elbette sadece dini değil, halk sağlığı açısından da ciddi sonuçlar doğurabiliyor. Covid-19 sonrası düzenlenen Kumbh Mela'da kalabalıklar nedeniyle yeni varyantların ortaya çıkabileceği uyarısı yapılmıştı. Aynı nehirde yıkanan milyonlarca insan, bakteriyel hastalıklar, viral enfeksiyonlar ve su kaynaklı salgınlara davetiye çıkarıyor. Ama inanç o kadar güçlü ki bu tehlike bile insanları durduramıyor. Peki sizce inanç mı baskın çıkmalı yoksa bilim mi?